Çınar Akademi bizim göz bebeğimiz. Daha kuruluşu çok yeni olmasına rağmen ilk senemizde gerçekten halk nezdinde ciddi kabul gören, eğitim konusunda el attığımız birçok işte ki eğitimde fırsat eşitliğini çok önemseyerek çalışmalarımızı şekillendiriyoruz. Özellikle başarılı öğrencilerimize, hedef koyan, ideali olan öğrencilerimize biz de İzmit Belediyesi olarak nasıl destek olabiliriz dediğimizde işte kreşlerimizden akademimize kadar artık markalaşmış önemli eğitim kurumlarını bu kente kazandırmış olmanın çalışma arkadaşlarımızla birlikte tabii ki haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün burada öğrencilerimizle ve aileleriyle birlikte bir araya gelmek istedik. Ee, özellikle bir moral motivasyon olsun dedik. Hem Çınar Akademisi'nde görev alan değerli öğretmenlerimize teşekkür etmek istedik. Bu bir yıllık süreçte emek verdiler, uğraştılar, öğrencilerimizle tek tek ilgilendiler. Ben değerli akademi öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Ve bir yıllık süreçte gerçekten markalaştık. Ee, yeni kabul sınavında da, kurum kabul sınavında da çok ciddi bir başvuru almış olduk. Bütün öğrencilerimize, herkese gönülden, yürekten başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Sınavınız inşallah başarılı geçsin. Ailelerimize de hepsine, herkese destekleri için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Sağ olun katıldığınız için.
Yeğenim okuyor. Seneye kızım gelecek inşallah.
İnşallah.
O kadar mutluyuz ki bu hizmetinizden.
Ne demek?
Sizden zaten çok memnunuz.
Ay, Allah razı olsun.
Ay.
Değerli konuklarımız, Çınar Akademi.
Ee, inanın okuldakinden çok daha profesyonelce bir eğitim gördüler. Gerçekten yani çok kıymetli projeniz. Çok teşekkür ediyorum. Yani teşekkür için biraz fırsat kolluyordum. Bu kahvaltıda güzel vesile oldu.
Ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ne güzel. Allah yardımcıları olsun.
Sağ olun başkanım. Size de kolaylıklar diliyorum.
Başarılar diliyorum çocuklarınıza.
Biz çok memnun kaldık. E, birincilikle girdi kızımız bu sınavda.
Öyle mi? Süper. Evet.
Şimdi işte e, bu hafta sonu sınavımız olacak. Heyecanlıyız ama e, çok büyük katkısı oldu Çınar Akademi'nin. E, onun için ayrıca teşekkür etmek istedim.
Ne güzel. Ne demek?
Sağ olun.
Vallahi.
Gülümse İzmit, gülümse.